Evet arkadaşlar. Bugün Alican Bey'i de yakaladık. Yukarıda temizlik yapıyor. Ben burada aşağıdayım. Alican Bey biraz istemedi ama mecburen kümesleri temizliyor. O da tatildeydi. Fabrikada izine ayrılmıştı. Bir tatil yapalım dedi. O da yağmura yakalandı. Arkadaşlar, tüydeki hayvanlarımızı daha önce söylemiştim. Bakın, tüydeki hayvanlarımız artık tüylerini döküyor. Bu kümesleri artık temizlemeye gerek yok. Çünkü temizlesek de ne olacak? Bu tüylerini devamlı dökecekler. Bakın şurada kendi kanadını şu an çıkartmış. Bak, tuttum düştü. Niye? Tek tek tüylerini atıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gel oğlum, gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, bakın. Dur. Tüylerini görüyorsunuz. 90. Tek tek tüylerini atıyor hayvan. Burada tüyden çıkacak nasip olursa. Yukarıdaki hayvanlarımızı da, kümesleri göstereyim ben size. Bakalım bu imparatorumuzun kümesinde de var mı? Uuu. Görüyor musunuz arkadaşlar tüyü? Hayvanımız tüye girmiş, çıkıyor neredeyse. Daha yalnız ense tüyünden kuyruk tüyünü düşürmemiş. Onları en son düşürecek. Bu ufak tüyleri bayağı atmış. Şimdi ne olacak? Bunlar sırayla yavaş yavaş düşecek. Buradaki horozumuza bakalım. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayvanımız neredeyse çıplak olmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tüydeki hayvanlarımız bu şekle gelmiş. Bu şekle gelen hayvanlarımızı seneye güzellik yarışına sokacaksanız arkadaşlar, şu mamuzları gösterdiğim yerden Plymouth'ta göstermiştim. O şekilde yani 1 santim, 1,5 santim gibi yukarıdan keserseniz, yani ayağının dibinden tüy bitimine kadar o mamuzlarını getirecektir. Kendini düzene sokacaktır arkadaşlar. Evet, buradaki yavrularımızı göstermiştik. Şuradan şöyle bir daha gel oğlum, gidiyor hayvanlarımız. Tabii yağmur yağıyor. Çamurda bir geçeyim bakayım yanlarına. Çamurda aslında hiç canım istemiyor buralara girmek. Çünkü hayvanlar böyle sıkıntılı oldu mu benim de canım sıkılıyor arkadaşlar. Hayvanlarımız gayet şekilli, güzel görünüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yağmurda, çamurda eğer yeriniz varsa, mümkünse hayvanlarınızı bu yağmurda koyvermeyin arkadaşlar dışarıya. Benim yerim olmadığı için, var yerim ama hangi birini kapatacağım yani. Ondan dolayı yağmurda hayvanlarınızı koyvermeseniz daha güzel, daha sağlıklı olur. Yavrularımızın şekillerini görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah, maşallah. Maşallah diyelim. Evet arkadaşlar. Şöyle hayvanlarımız gayet güzel görünüyor.
Gayet güzel görünüyor. Bunlar horozlandığı zaman daha da mükemmel olacaklar inşallah. Evet arkadaşlar, yukarıda Alican Bey nasıl bir temizlik yapıyor? Bir gidelim görelim. Biraz bize kızıyor ama temizlik yaptırıyoruz diye. O kadar olacak, babasına yardım edecek yani, etmeden olmaz. Elmalarımız da burada bayağı güzelleşti. Üstünde pek fazla kalmadı. Döküldüler, ilaçlamadık. Evet arkadaşlar. Yani aslında buralarda yerleri var. Bunlar girebilir ama 3-5 tane kapatsam birbirlerini telef ederler bunlar. Ondan dolayı kapatmıyoruz arkadaşlar. Bundan önceki videoda göstermiştim bu hayvanımızı. Bir daha gösterelim. Bak, yağmurda olmayan hayvan ne kadar güzel, neşesi, keyfi yerinde, görüyor musunuz arkadaşlar? Yağmurdaki hayvanlar bu kadar şanslı değil. Yani içeride kapalı olup da yağmurdan sonra koyuverirseniz hayvanlarınızı daha mükemmel olacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı ben daha önceki bir videoda söylemiştim. Yağmurda hayvanlarınızı kollayın diye. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz dışarıya doğru. Alican Bey'in yanına doğru gidelim. Şimdi bunlar pek yağmurda kalmıyorlar. Bunlar çimeni şeye çıkıp bulabiliyorlar. Buradaki hayvanlarımızı gördük. Yukarıdaki hayvanlarımızın tüy oranına, ortamına bir bakalım. Bu eşekler de benim koltuklara pisliyorlar tabii. Sizi koyuverdik diye buraya kirletmeniz mi lazım ya? Başka yer bulamadınız mı? Benim oturacak yerim, kamelyamı. Evet, yağmurda kirletiyor hayvanlar. Ne yapalım, oraya da bir şey yapmadık. Buradaki yavruları da şöyle bir görelim mi? Görmeye bir şeye gerek yok. Evet. Şimdi içeriye doğru girelim. Alican Bey temizliği yapıyor. Buralar hep bugün temizlenecek. Yalnız kümeslerin içlerini temizlemeyeceğiz. Neden derseniz tüy zamanı olduğu için tüyleri döküyorlar. Tekrardan şey olacak. Evet, Alican Bey salonumuzu süpürmüş. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin Alican Bey.
Merhabalar.
<laughs> Biraz kızdım mızdır ama idare edeceğiz. Babana yardımcı olacaksın. Terliyorsun değil mi? Ben de öyle terliyorum oğlum. Ben de öyle terliyorum. <laughs> Onu şu çuvala koyabilirsin oğlum. O çuvala indir. Küreğimiz burada var. O ne?
Heh. Kürek orada var. Şu çivitlerimizi
Orası bitti ya, toplama var.
ne?
Odalar bitti diyorum. Orası
Tamam, 10 numara. Sağ olasın. Bunlar geri dönüşümlü arkadaşlar. Bu pislikleri tekrarından tarlamıza atıyoruz. Gübre olarak kullanıyoruz. Buradaki civcivlerimiz geç de olsa bu tavuğun benim mankenlerden olan topal güzel 3-4 yarış yapan bir horozum vardı. Sonra iki ayağı birden arızalanmıştı. Onun kızı bu. Ondan dolayı onlar yaşlı diye yavru aldık. Ama bunlar karışık. Hasan'ın Plymouth'undan da var burada yavru. 3-4 tane. Karışık. Hangiler nasıl çıkacak bir göreceğiz hep beraber. Evet, şurada tüy zamanı dedik. Tüydeki bakalım buralarda da dökmüşler mi hayvanlarımız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kanatları. Her yerde tüyler dökülüyor. Bunları 3-5 gün sonra mamuzlarını da ben kısaltacağım. Mamuzlarını da kısaltacağım. Burada daha bu başlamamış. Tek tük düşürmüş. Şöyle geçelim bakalım. Buradaki hayvanımız bu da az dökmüş. Bu da az dökmüş. Ama tüye giriyorlar. Şöyle devam edelim. Evet, Ali Can Bey her yeri temizlemiş, yapmış, bir araya toplamış. Evet arkadaşlar, bu kümese bir bakalım. Evet. Buralarda da hep tüyler var. Yani hayvanlarımız tüyde arkadaşlar. Bunların mamuzlarını bir hafta 10 gün sonra keseceğim. Tüyünü tamamlayana kadar mamuzlarını da düzeltir. Evet arkadaşlar. Şöyle yani tüy zamanı olduğunu gösteriyorum size. Orada yavrumuz var. Evet, buradaki horozu daha önce göstermiştim ben size. Benim imparatorların paşası bu. Paşası bu 2500 de güzellik yarışlarına girmiştir. Bir gözü yok. Çok sistemli. İmparatorların ağası, paşası bu. Yani özleri diyeyim. Bunda kuburluk var, azerilik var. Yani her şey yaptığım hayvanları dört damızlığı bir araya topladığım hayvanların özleri onda var arkadaşlar. Evet, bu da Simle yavrumuz. Bu daha şey olmamış. Bu da tabii 10. ay yavrusu. Bizde yalan yanlış yok. Neyse. 10. ay veya 11. ay. Tam iyi bilemiyorum. Hayvanımız bu da tüye girecek, çıkacak. Tüy yapacak yani. Daha o başlamamış. Gördük hayvanımızı. İyi. Evet. Burada küllüğümüz var. Nasip olursa burada gagası uzamıştı. Daha önceki videoda göstermiştik. Gagasını kestik. Bu da tüye girdi arkadaşlar. Nasip olursa bunu hem damızlık kullanıyoruz hem de güzellik yarışına sokabiliriz. 3 kiloya vardı. Biraz etli oldu bu. Ondan dolayı biraz sıkıntılı. Evet. Burada da deve gibi bir yavrumuz var. Bahçedekilerin kardeşi arkadaşlar bu. Bildiğiniz bir deve kuşu. Görüyorsunuz. Bildiğiniz bir deve kuşu bu. Bu çok rahatsızdı. Düzelttik burada. Ama bunun rahatsızlığı bayağı bir uzun sürdü. Hem kilosunun boylusu olacak arkadaşlar. Bu da dışarıdakilerin öz kardeşi. Öz kardeşi. Bunu vermeyeceğiz nasip olursa. Hem damızlık kullanacağız hem güzellik yarışlarına sokacağız. Düzelttik hayvanımızı. Gayet güzel bir hayvan. Burada da Plymouth'umuz var. Evet.
Her yerde uçuşuyor abi bunlar bak.
Lokantacı Ali Bey'in Plymouth'u. He oğlum.
Her yerde uçuşuyorlar orada.
Uçuşuyorlar yavrular mı? Evet, keyif alıyorlar.
Yavru anne.
Keyif alıyorlar oğlum. Oh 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 oh. Sağ ol, sağ ol oğlum. Allah razı olsun senden. Hadi bakalım. Babanı bir yükten kurtardın. <laughs> Arada bir yardım ediyorsun. Teşekkür ederiz. Bugün ya.
Arada yardım edelim ya.
Tabii. Bugün yağışlı havada yakalamasaydım seni. <laughs> Baban.
Yakalamasaydın gidiyordum ben.
Tabii gidecektin. Ondan dolayı kümesimiz gayet güzel oldu. Temizlik temizliktir arkadaşlar. Şimdi bu yağmurlar kalktığı zaman bu kümesleri de temizlediğimiz zaman bu gübrelerle beraber bunların hepsini tarlaya atacağız nasip olursa. Evet, burada yemimiz var. Şuradan şu civcivlerimize şöyle bir civciv yemi. Bunları her gün şu şekilde bunlar yiyorlar. Onlar şimdi yumurtayı bekliyorlar benden. Bakın arkadaşlar, şu civcivlerimiz şimdi yumurtanın burada kırma sesini duyacaklar. Buraya koşacaklar. Bakın. Bakın arkadaşlar, bak. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak, hepsi buraya toplanacak.
Şimdi bu yumurtayı bu şekilde kırıp kabuğunla beraber bu yemle bu şekilde karıştırıyorum. Durun. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Bunlar yediği kadar yiyor. Bunlar burada yediği kadar yiyor. Dur. Hı. Alın bakalım, yiyin. Bunlar burada yiyorlar. Daha sonra kalanları da şuradaki civcivlerime veriyorum. Şu elimi bir yıkamadan olmayacak.